Şimdi tabii bazı böyle yapılarda, çeşitli gruplarda, ne bileyim oluşumlarda e, biraz taktiksel olarak, yöntemsel olarak insanlar değersizleştiriliyorlar.
Hı.
İnsanlar kendini mesela çok günahkar hissediyorlar. Ve bu bir patolojik bir duruma dönüşüyor bir süre sonra.
Evet.
Yani ne kadar düzgün olsa da adam kendini yine çok aşırı günahkar hissedebiliyor. Çünkü bu pompalanıyor insanlar. Sürekli bir korku, sürekli bir kaygı, sürekli bir endişe. Yani mesela Peygamberimizi Allah müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik diyor. Mesela bakıyorsun müjde yok yani, hep böyle bir korku var, hep böyle bir tehdit var.
Evet.
Yani insanlar kendilerini mesela cennette hayal edemiyorlar. Böyle hep böyle cehennem korkusu var.
Hı hı.
Tamam, Allah zalimler için e, cehennemi yaratmış olması onun adaletin bir gereği ama yani insanlar da bir süre sonra bu aşırı kaygı, endişe, takıntılı bir duruma dönüşüyor.
Patoloji.
Yaptığı hiçbir şeye beğenmiyor. Mesela işte birçok psikolog, psikiyatrist hocamızı konuk alıyoruz.
Evet.
Zaman zaman bu konuları ele alıyoruz. Yani bu davranışsal bozukluklardan mesela bahsediyoruz.
Hı hı.
Şimdi mesela Kur'an-ı Kerim'de Allah abdesti nasıl alınacağını anlatıyor. İşte Maide suresinin altıncı ayetinde. Çok açık, net, basit bir şekilde abdesti anlatıyor. Saatlerce abdest alan insanlar var.
Evet.
Niye? Çünkü kendini yetersiz görüyor, değersiz görüyor. Olmadı diyor, bu kabul olmayacak diyor. Namaza duruyor, namazını kılamıyor. Yani sürekli tekrardan işte acaba abdest aldım mı, oldu mu, yoksa şurada bir hata mı yaptım, yapmadım mı, şunu doğru mu okum, okum, okumadım mı şeklinde takıntılara dönüşebiliyor bir süre sonra bu. Ee, dışarı çıktığı zaman böyle her yaptığı şeyin günah olabileceğiyle ilgili böyle kaygılar, endişeler taşıyor ve kendini bir süre sonra değersiz, günahkar, böyle e, sürekli böyle bir şey durumda hissediyor. Yani ezik, pasif bir durumda hissedebiliyor.
Evet.
Ha şu var, yani insanın burada anlaması gereken şey şu: Allah bizi seviyor, Allah bize değer veriyor. İnsanın bunu diyebilmesi lazım. Yani her türlü eksikliğimize ve Allah'ın engin rahmetine dayanarak tabii ki.
Hı hı.
Ya Rabbim beni seviyor, Rabbim bana değer veriyor. Yani bunu, bunu demekte bir şey yok yani. Bir insan bunu diyebilir. Ben derken benim kendi özelimde söylemiyorum. Yani bütün hepimiz için, bütün Müslümanlar için söylüyorum.
Evet. Evet, evet, evet.
Ya Allah beni seviyor. Yani niye sevmesin ki Allah beni? O benim Rabbim. Yani mesela bir çocuk annesinin ya da babasının eğer sağlıklı bir ilişkileri varsa sevgisinden e, tereddüt eder mi?
Etmez.
Yani annem beni seviyor, babam beni seviyor der. Onlara güvenle bağlanır. Onların sevgi ve şefkatini hisseder kendi içinde. Yani biz Allah için niye böyle düşünemiyoruz? Böyle düşünmemize engel ne var? Yani Rabbim beni seviyor, Rabbim bana değer veriyor, Rabbim beni önemsiyor. Bak ayetlerini muhatap etmiş beni. Doğru yolda olursam ben de onun sevgisini e, istismar etmezsem, suistimal etmezsem, onun sevgisine layık olmak için neler yapabilirim diye düşünüp bir insanın çalışması, çabalaması, ortaya bir emek koyması. Ya bundan daha insanı iyi hissettirecek bir şey yok bu hayatta.
Evet.